İmam Hamanei'den Amerika Birleşik Devletleri'nde Filistin'i destekleyen öğrencilere mektup. İslam İnkılabı Rehberi İmam Hamanei, Amerika Birleşik Devletleri üniversitelerinde Filistin'i destekleyen öğrencilere hitaben kaleme aldığı bir mektupta bu öğrencilerin anti-Siyonist protestolarıyla dayanışma içinde olduklarını belirterek, onların direniş cephesinin bir parçası olduğunu ifade etti. İmam Hamanei, mektubunda, Batı Asya'daki hassas durumun ve kaderin değiştiğine değinerek, dünya tarihinde yeni bir sayfa açıldığını vurguladı. İmam Hamanei'nin kaleme aldığı mektup şöyle: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu mektubu, uyanan vicdanları onları Gazze'nin mazlum çocuklarını ve kadınlarını savunmak için ayağa kaldıran gençlere hitaben kaleme alıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin sevgili genç öğrencileri! Bu mektup, sizinle dayanışma içinde olduğumuzun mesajıdır. Sizler artık tarihte açılan yeni sayfanın doğru tarafındasınız. Sizler artık direniş cephesinin bir parçasını oluşturuyorsunuz ve gaspçı ve acımasız Siyonist rejimi açıkça savunan hükümetinizin acımasız baskısı altında onurlu bir mücadele başlattınız. Uzak bir coğrafyadaki büyük direniş cephesi yıllardır aynı sizin şu anki idrak ve duygularınızla mücadele ediyor. Direniş cephesinin mücadelesinin amacı, Siyonistler olarak adlandırılan terörist ve acımasız bir şebekenin yıllar önce Filistin milletine uyguladığı ve ülkelerini işgal ettikten sonra onları en ağır baskı ve işkencelere maruz bıraktığı zulmü durdurmaktır. Siyonist apartheid rejiminin bugünkü soykırımı, onlarca yıl önceki son derece zalim davranışlarının devamıdır. Filistin, Müslüman, Hristiyan ve Yahudilerden oluşan bir millete ve köklü bir tarihe sahip bağımsız bir topraktır. Dünya Savaşı'ndan sonra Siyonist şebekenin kapitalistleri, İngiliz hükümetinin yardımıyla yavaş yavaş binlerce teröristi bu topraklara getirdi, şehirleri, köyleri işgal ettiler, on binlerce insan öldürüldü ya da komşu ülkelere sürüldü, halkın evlerini, pazarlarını, çiftliklerini ellerinden aldılar. Gasp edilen Filistin topraklarında İsrail adında bir hükümet kurdular. Bu gaspçı rejimin İngiltere'den sonra en büyük destekçisi bu rejime siyasi, ekonomik ve silah desteğini sürdüren ABD'dir. Amerika Birleşik Devletleri hatta bu rejime nükleer silahlar üretmesinin önünü açmakta ve ona bu konuda yardımcı olmaktadır. Siyonist rejim ilk günden itibaren savunmasız Filistin halkına karşı demir yumruk politikasını kullandı ve vicdani, insani ve dini tüm değerleri hiçe sayarak zulmü, terörü ve baskıyı her geçen gün artırdı.
Amerika Birleşik Devletleri hükümeti ve ortakları bu devlet terörüne ve sürekli baskıya karşı kaşlarını bile çatmadı. Bugün bile Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin Gazze'deki korkunç katliama ilişkin bazı açıklamaları gerçek olmaktan ziyade daha çok ikiyüzlü açıklamalardır. Direniş cephesi bu karanlık ve umutsuz atmosferin kalbinden yükseldi ve İran'da İslam Cumhuriyeti hükümetinin kurulması onu genişletip güçlendirdi. Amerika ve Avrupa'daki medya şirketlerinin çoğu onlara ait veya onların paralarının, rüşvetlerinin etkisi altında olan uluslararası Siyonizmin liderleri, bu insani ve cesur direnişi terör olarak tanıtıyorlar. Siyonist işgalcilerin kendilerine ait topraklarda işlediği suçlara karşı kendini savunan bir millet terörist midir? Peki bu millete insani yardım yapmak, onun silahlarını güçlendirmek teröre yardım sayılır mı? Küresel zorba rejimlerin liderlerinin insani kavramlara dahi merhameti yoktur. Onlar, zalim ve terörist İsrail rejimini sanki kendisini savunuyormuş gibi gösteriyor ve özgürlüğünü, güvenliğini ve kendi kaderini tayin hakkını savunan Filistin direnişine de terörist diyorlar. Sizi temin ederim ki bugün durum değişiyor. Batı Asya bölgesini başka bir kader bekliyor. Küresel boyutta pek çok vicdan uyanmış ve gerçekler ortaya çıkmaktadır. Direniş cephesi de güçlenmiş ve giderek daha da güçlenecektir. Tarihte yeni bir sayfa açılmaktadır. Siz Amerika'daki onlarca üniversite öğrencisinin dışında, diğer ülkelerde de üniversite öğrencileri ve insanlar ayağa kalktı. Üniversite öğretim görevlilerinin ve hocalarının siz öğrencilere eşlik etmesi ve destek vermesi çok önemli ve etkilidir. Hükümetin size karşı uyguladığı polis müdahalesini biraz rahatlatabilir. Ben de siz gençlerin duygularını paylaşıyor ve duruşunuza saygı duyuyorum. Kur'an, biz Müslümanlara ve tüm dünya halkına hak yolunda direnişi öğretmekte şöyle buyurmaktadır: öyleyse emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Hud 112. Kur'an'ın insan ilişkilerine dair dersi ise şudur: ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız. Bakara 279. Allah'ın izniyle direniş cephesi, bu ve benzeri yüzlerce emri öğrenerek ve uygulayarak ilerleyecek ve zafere ulaşacaktır. Sizlere Kur'an'ı tanımanızı ve ona aşina olmanızı tavsiye ediyorum.